P H P ile uygulama geliştirirken uygulama kodları arasına belli açıklamalar ekleyebiliriz. Bu açıklamalar daha sonra o dosyayı açtığımızda bize hatırlatıcı açıklamalar olabilir. Ya da bizden başka bir programcı onu açtığında ona bazı ipuçlarını açıklama yoluyla verebiliriz. Açıklama satırları sadece kodlama aşamasında görünür ancak derlendiğinde son kullanıcıya bununla ilgili hiçbir şey görüntülenmez. İşte bunu yapmak için P H P komut satırına geliyorum ve tek satırdan birden çok satıra çıkartıyorum. Şu şekilde P H P dokuzuncu satırda başlasın, on birinci satırda bitsin ve arada echo ile merhaba dünya yazısını sa-, ekrana yazdırmış olalım. Ve ben hemen bunun üstüne bir açıklama satırı eklemek istiyorum. Yapacağım işlem birinci yol, iki tane slash işareti koymak ve içerisine istediğim herhangi bir açıklamayı yazmak. İki tane slash işareti koyarak o satır içerisinde istediğim her türlü açıklamayı yapabiliyorum. Eğer yapacağım açıklama birden fazla satır içeriyorsa bu sefer slash işaretini koyduktan sonra yıldız ve dilediğim kadar açıklama yazabilirim bundan sonra. Satır sayısının hiçbir önemi yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı satır, yedi satır, on satır açıklama yapabilirim. Ve açıklamam bittikten sonra tekrar yıldız ve slash işaretini koyarak açıklama bloğunu bitirebilirim. Yani eğer tek bir satırda bir açıklama yazmak istiyorsanız kod içerisinde iki tane slash ya da iki tane bölü işareti. Eğer birden çok satırdan oluşan bir açıklama bloğu yaratmak istiyorsanız bölü yıldız, açıklamalar ve en sonda yıldız bölü ile açıklama bloğunu bitirebilirsiniz.